Hadise son konserinde "Kendimi çok seviyorum" deyince seyirci dondu kaldı, sadece bir kişi alkışladı.
Bana son zamandır şu soru geliyor. Hadise çok enerjin değişti, bir şey olmuş sana, hani yeni bir aşk falan mı var diye soruyorlar.
Hadise de afalladı ve toparlamaya çalıştı. Hadise son zamanlarda kendi kendisine övgüler yağdırıp duruyor.
Ya bir dakika. Bir kadının
Bu durumda çoğu kişiyi rahatsız ediyor.
gülüşü, enerji. Ben birkaç konserde şöyle bir şey söyledim kendimle ilgili. Ben son sekiz dokuz aydır hakikaten ilk defa kendimle çok mutlu olduğumu görüyorum. Ve buna ben kendim vardım. Yani kendimle aşırı huzurluyum, mutluyum. Kendimi çok seviyorum. Ve inanın, evet aşkı çok, kendimi çok seviyorum. Ve inanın, evet aşkı çok, kendimi çok seviyorum. Ve inanın, evet aşkı çok seviyorum. Kendimi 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 çok seviyorum.
YouTube'da sıra dışı bir deneyim istiyorsanız lütfen sayfamıza abone olun, bildiriminizi açın. Videolarımızı beğenmeniz ve yorumlamanız çok önemli. Sevgilerimizle.
Oh my God.